Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte arkadaşlar <laughs> dışarı çıkıyoruz. Halamlara gitmeye şimdi gidiyoruz. Zaten halamlar çok yakında olduğu için biraz da elimizi tutarız, kar biraz alırız. Evet, şimdi hemen gidelim. Gidelim dediğimiz gideceğiz. Evet, bu eldivenleri giyiyor. Şurada eldivenleri giyiyor. <clears throat> Bekliyoruz ben şöyle. Sonra da giyecek, bunu çıkacağız. Kardeşim çok korkuyor asansörde, artık korkmuyor. Evet. Evet, geldik. Tamam. Evet, girdik. Gir bastık. Şimdi arkadaşlar bindik.
Beni de göster.
Düzgün ya. Oy kaldık. <laughs> Ya kaldık sandım ya.
Allah'ım yalvarırım kaldım. Böyle şilanay diye oynarım.
Ya. Tövbe ya. Asansörde arkadaşlar Bir sus.
şilanay.
Bu Doğu var ya, asansörde kalıyor, tamam mı? Çok ağlıyor. Kaç gün bilmiyorum. 50 ay kaç yıldır dışarı çıkmıyor.
Bir sene,
Bir kere bir senede dışarı çıkmıyor valla. Sonra bir gün bir bakıyor. Bir bakıyorum dışarı çıkmak istiyor. Dışarı çıktık. Artık diyor ki asansörde kalmak istiyor. Evet, karlar. Uy, <laughs> tepe bir kar. Aa, kar var. Bir dakika, kar var.
Yarın çok kar yağacak.
Evet. Aa! Arkamda Burak Doğu. Hadi. Biz Doğu. Tamam hadi gel. Şimdi. Hadi gel, bırak şu karı. Ya kar oynamaya gelmedik Doğu, hadi. Bu kar güzel. Hadi gel. Ya hadi gel Doğu. Kar oynamaya gelmedik buraya. Hadi. Şimdi arkadaşlar. Gel. Ne oldu? Gel öbür yoldan gidelim. Gel öbür yoldan kısa. Gel hadi. Gel. Hayır oraya değil, gel. Kısa yoldan gideceğiz. Bak şuradaki asansörü görüyor musun? Orada çok kısa yoldan geliniyor. Evet arkadaşlar şuradaki asansöre gideceğiz. Oradan daha kısa. Gelsene. Öyle evet arkadaşlar.